Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Menderes abimle birlikte bu sefer Minecraft'ta Sheep Quest oynuyoruz. Abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Abi oyun kuzu kaçırma simülatörü. Kuzu kaçıracağız yine.
Aynen sırtlayacağız. Kaçıracağız inşallah. Bizim mavi takım ne alemde?
İki kişiyiz hala. Üç kişi olmuşuz. Abi bak nasıl bir şey yapalım biliyor musun?
3 kişi, 10 kişiden.
Bu arada server'a kardan adam eklemişler arkadaşlar. Çok hoş olmuş.
Aynen.
Abi istiyorsan ben base'de kalıp savunayım, sen de saldırı timi ol.
Hı!
Ejderha geçiyor ortalıkta. Sakin abi.
Yok, ejderhanın üzerinde biri vardı.
Hmm.
Abi bizim takımda kaç kişi var acaba? 3 mü?
Abi fark etmez ya. İki kişi, biz üç kişiysek işte daha hoş.
Mıçtık.
Karşı taraflar ikişer kişi. Bir tek kırmızı üç kişi. Adamın nick'e bak bilmem ne.
Baltamız var.
Nob 682.
Senin de ha, hepimizin baltası var, tamam.
Hepimizin baltası var. Of.
Abi gidiyorduk ha.
Öleceğim sandım. Öleceğim sandım. Abi şimdi bak ortada kuzu çıkıyor şu ışık olan yerde. Adamlara kuzu bırakmamaya çalışacağız abi. Kırmızı sana ne oluyor? Kırmızı aklını alırım. Abi bak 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 bak. Sarılar falan şey yapıyor. Adamı koru abi. Birisi bizden birisi aha öldürdük herifleri. Abi al koyunu kaç kaç koyunu alan niye kaçmıyor ya?
Bizim...
Aha
Ben öldüm mü?
ben 50 tane adam uçurdum.
Abi. Abi geliyorlar.
Abi bizim base'de bir yeşillerde iki koyun var. Yeşillerin koyununu çalmaya gidiyorum ben. Kırmızılar da yeşile dalıyor çünkü.
Tamam, tamam kanki ben gidiyorum.
Abi bu arada 10 saniye sonra ortada yeni koyun spawn olacak ki olmuş bile. Ben hemen yeni koyunu alıp kaçıyorum.
Abi birinde ok mu var?
Evet evet okçu da olabiliyorsun.
Al sen onu, al sen onu.
Aldım. Aha yeşil geldi yeşil geldi. Abi arkalı önlü arkalı önlü sağlı sollu sağlı sollu.
Aynen.
<laughs> Ağzına tükürdük adamın.
Ah, aha. Gırtlağını aldık vallahi. Ah, geliyor mu? Yeni şey ne zaman geliyor? Ah, kırmızılı burada oklu oku var.
Abi ben base'de kalıyorum. Bizde fazla koyun var şu an.
Abi sarı aldı. Sarı aldı.
Bizde fazla koyun var adamlar çalmaya çalışabilir. Ben base'de yumurtluyorum yani şu an.
Abi indir şunları. Abi öldüm.
Bizim adam indirdi de orası çok kalabalık ya.
Öldüm.
Hepimiz düşersek şimdi şey yaparlar. Gelip bizim base'deki koyunları bir bir çekerler abi.
Abi ben de nedense kasıyor ya.
Lag var lag. Gel gel gel. Gel. Bizim adam güzel koyun çaldı da. Hop.
Aman.
Aa, ikiniz de mi çaldınız?
Bende iki tane koyun var şu anda. Ben base'in yolunu bulamıyorum.
Ben şey yapıyorum adamı. Uzak tutuyorum bizden.
Abi. Dört tane koyun oldu. Aha. Kırmızı geldi, koyun kaçırıyor ya. Totoş'a bak abi. Bizi hiçe saydı valla, koyunu aldı gidiyor böyle.
Öldü öldü.
Omuzladı gidiyor herif.
Öldü öldü.
Kardeş sen hayırdır? Kurbanda pipini keser kavurma niyetine yeriz oğlum, sen hayırdır ya?
<laughs> Aa geldi.
Nerede?
Sağ tıklıyorum olmuyor.
Şeyi al, ikiye geç. İkide bir tane şey eğer olması lazım.
Abi önümü görmüyorum ben.
<laughs> Hayır yanlış geliyorsun, yanlış geliyorsun.
Doğru mu geliyorum? Hayır. Bu taraf.
Gel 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 gel.
Kanka bu taraf.
Gel ben seni şey yapıyorum.
Kanka koru koru koru. Gardla gardla.
Ben guardlıyorum, ben de bir koyun aldım geliyorum.
Abi önümü göremiyorum ki bununla.
Aman Şşş. Kazanacağız yalnız hacı abi. 6 tane koyun oldu bizde abi.
Abi burayı gardlamamız lazım yalnız.
Deflersek kazanırız. Gerçi 2 dakika var daha. Millet birbirinden çalıyor. Çaktırma çaktırma. Biz sayımızı koruyalım yeter. Şu an herkesin göz bizim üzerimizde.
Abi yeşiller. Yeşiller abi yeşiller.
Biri geliyor sadece. Biri geliyor.
Dört oldu yeşiller aynen.
Kardeş sen hayırdır? Hayırdır lan?
Öldü.
Birazcık gem verip şey almışsın, kılıç almışsın, adam mı oldun?
Öldü öldü.
Aklını alırız.
Abi yeşil. Şu an yeşile dalıyorlar full. Kırmızı bir tane oldu. Abi bir yeni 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 geldi yeni geldi.
Sen git yeniyi al, ben base'de bekliyorum abi. Yumurtlayacağım ben.
Abi gardla beni gardla beni.
Gel gel gel, temiz temiz, arkan temiz. Arkan sağın solun temiz.
Abi iyi taşıyoruz. Güzel.
Abi var ya base 7 oldu. Biz şu an bu koyunu koruduk mu bitti abi. 1.2 dakika falan korumamız lazım. Bak kılıçlı yeşilli ve kırmızılılar buraya doğru hafif şey yapıyor, meleniyor.
Abi yeşil 6 olmuş.
Ya sal geçemez bizi. Yeşilden çalar birazdan kırmızı falan.
İnşallah.
Bir sayıyla kaybetmek de koyar ha.
Aa ok atıyor buraya.
Okluyor okluyor. Gel gel.
Aa yeşiller aldı.
Aa.
İki tane birden aldılar.
Ben gidiyorum abi, yeşillere dalmaya gidiyorum ben.
Tamam ben de gidiyorum.
Allah!
Geldim.
Ya nasıl bir lag bu kardeşim ya? Öldüm. 6 saniye sonra geri geleceğim.
Aa birini öldürdüm.
İçerideki okçu abi. İçerideki okçuydu. Aa, okçunun tahta kılıcı var. Gel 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 gel. Gel. Gel bizim adam da kaçırdı bir tane.
Gel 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 gel. Gel ne oldu öldün mü?
Öldüm öldüm ben.
Ben öldürdüm de ben.
Desteğe geliyorum.
Abi ben iki kişi öldürdüm ama sonunda öldüm. Sarılar onlara girmiş şu an.
Ya abi şu an yeşile de alacağım çünkü sarının alması bile bizim avantajımıza, biliyor musun? Ya sarı alırsa bile yeşilden sayı azalmış oluyor.
Aynen.
Yalnız bende ne ping var be abi.
Tamam biz 9 olduk. Abi yeşil geliyor bu tarafa.
İndim aşağı, indim aşağı. Kırmızı geliyor, kırmızı geliyor.
Aa kırmızı da geldi.
Kazandık abi, kazandık.
Yes! İşte bu, işte bu.
Babalara gel kardeş, babalara, babalara gel.
Babalara gel, babalara gel, babalara gel.
Adamlar kılıçlı mılıçlıydı abi böyle. Bu kılıçlar parayla alınıyor biliyor musun?
Yes.
5000 gen falan filan böyle.
Aynen.
Paralı bebelerini böyle tokatladık yolladık.
Aynen. Tak gaza yapıştırdık gönderdik. Baltalarla çıtır çıtır.
Aynen abi aynen. Yalnız tek bir sıkıntımız var.
Hı.
Sadece 6 dakika sürdü.
İyiymiş abi.
<laughs> Çok hızlı dövdük.
Aynen o kadar hızlı dövdük ki. Harbiden ama deli gibi dövdük. Neyse. Mavi takım yok şu an. İki yeşil bir sarı var. Bu ne?
Yanlış yere bakıyorsun.
Ha pardon özür dilerim. Ne kadar noob bir insanım. Abi ne kadar çabuk dövdük ya. Mavi.
Aynen aynen mavi abi. Yine 3 kişi mavide oturduk da adamlar dolacak mı acaba server'a onu merak ediyorum ben.
Dolar ya.
İyi kazandık.
İnşallah.
Abi istersen hub atalım başka şeylere bakalım.
Aynen aynen. Başka bir şeylere de bakalım ya.
Tamam ortaya karışık mini games yapalım bu bölümde.
Aynen ortaya karışık olsun.
Aynen öyle. Kaçıncı lobidesin?
Nasıl çıkıyorum buradan?
Hub atacaksın abi. Slash hub. H-U-B. Ortaya karışık bir şeyler yapalım ya. Oha.
Leş.
Arazi indiriliyor falan dedi ne oluyor? Nereye attı beni? Ha başka lobiye attı.
Ben söylüyorum. Beni 41'e attı kanka.
Hmm.
Aynen 41.
Mineplex sunucuları bayağı kalabalık yalnız ya.
Değil mi? Ne yapsak ya?
Şey yapalım mı?
Hı,
Abi Evolutions isimli bir mini games var da gerçi oynamayı bildiğimiz bir şeye mi girsek acaba?
bilmem sen bilirsin.
Abi gel şu an neredesin? Lobi 41'de.
Ben şeyin oradayım. Domuzun oradayım.
Domuzun orada mısın? Ship Quest'in oraya tekrardan gelebilir misin abi?
Şeyin işte ya. Tamam tam ortadayım ben şu an.
Tam ortadasın. Gel abi.
Hı, tamam geliyorum.
Abi şimdi şurada Evolution yazan bir şey var. Creeper var. Ona sağ tıkla bir server'a girelim. Ben sana oynanışı anlatacağım bak. Aha kayboldu serverlar.
Tamam. Aynen.
Geldi bak ikili.
7'ye gir.
Girdim.
7'ye değil mi?
Aynen girdim.
Tamam süper.
Şimdi abi bak ben sana oyunun oynanışını anlatayım hemen. İlk başta demir golem olarak başlıyorsun.
Şöyle.
Herkes birbirine karşı. Aa oyundan mı atıyor beni ne oluyor ya?
Arazi indiriliyor diyor.
Bende de öyle diyor.
Tamam. Giriyoruz oyuna herhalde.
Ha, oyuna giriyoruz galiba. Neyse abi ilk başta demir golem olarak başlıyorsun böyle.
Hı, e?
Diğer demir golemi öldürdüğün zaman başka birini şey geliyor sana experience geliyor. Shift'e basıp çöküyorsun abi. Çöktüğünde belli bir süreden sonra böyle belli bir bekleme ekranından sonra yumurta oluyorsun. Yumurta olduktan sonra da bir üstteki evrim kademesine geçiyorsun. Bağlantı zaman aşımına mı uğradı?
Yep.
Gel Mineplex'e tekrar girelim.
Aynen öyle olacak.
Yine Evolution satarız. Lobi kaçtasın abi, girince bana söyle. Oynanışı öyle abi işte.
25
Öyle öyle en üst kademeye kadar çıkıyorsun. Ve en üst kademeye ulaşan kazanıyor.
iyiymiş. Takımlar yok tabi.
Yok takım yok. Herkes tek. Geldim abi. Creeper'a sağ tıkladım. 12 saniye var bende serverların gözükmesine.
Aynen. 13. 13. Server 13.
Şu an bende açılmadı da.
Bende geldi. Şu an içerideyim. 4 kişi oldu.
13.
<clears throat>
Geldim geldim. 6. kişi benim.
Tamam gördüm.
Yani abi dediğim gibi oyun eğlenceli aslında.
Hadi hadi bakalım.
Bakalım.
Zaten genelde insanlar bu yönünden dolayı çok seviyor Minecraft'ı bence. Yani
PvP'sinden dolayı da olabilir.
tabii yani çok fazla mod var. Bayağı hatta mod var yani. Yok yok yani oyunda.
Aynen abi. Hadi bakalım şu server'ı doldururlarsa eğer 6 kişi olduk, 7 oldu, tamam güzel.
Zaten bizde de öyle bir şans var ki diğer serverlar direkt fulleniyor.
Bizdekiler çıkıyor, kaçıyor.
Aynen.
Yalnız abi bak oyunun PvP'si falan çok ağır. Adamlar deli gibi oynuyor, haberin olsun. Bir de bizde lag var. Elimize verecekler yani. Bilgin olsun. Aa bendeki lag geçti, sendeki de geçti.
Hayırlısı kanka ya.
Yok sana girdi şu an lag. Bilmiyorum ya. Karışık.
Ben de sadece bir tane yeşil Balkan eksik. O şey çizgi.
Server şu an inanılmaz dolu abi. Galiba yılbaşından dolayı herkes şey mi yapıyor, ne yapıyor bilmiyorum ki. Yılbaşı yaklaşıyor diye.
Vallahi bilmiyorum.
Jingle Bells Pampa mı diyor, ne diyor acaba? Ho ho ho, iyi seneler mi diyor.
Vallahi aynen burada çıtır çıtır patlatıyor. Oğlum kim yapıyor bunları? What the fuck?
Titanlar yapıyor.
Vay be. Adamların özelliklere bak.
VP ya abi.
Abi fena.
Adam bastırıyor parayı, kardeş diyor. Kaç para bir titan diyor. Alıyor yani. Çat diye. Aha girdik oyuna.
Hadi bakalım.
Abi bak her karakterin özel gücü var.
Elimde demir var.
Senin sol tık yaparsan karakterin özel gücünü aktif edersin.
Demirle mi vuruyorum?
Sağ tıkta normal vurur. Oha. Adam zıpla.
Sağ tikle mi vuruyorum?
Sağ özel güç, sol tık vuruş. Oğlum seni belledim ben Disney. Seni belledim ben. Nerede o? Nerede o herif?
Aa öldüm la ben.
Ben de öldüm abi. İşte adamlar bizi öldürdükçe evrim teorisinin bir üst kademesine çıkıyorlar abi. Aha evrimleşti herif ya.
Aynen. Ben şurada birini kıstırdım.
Ben bunu ilk oynadığımda böyle bir şey olduydu. Beynim yamulduydu yani.
Aha. Aha birini öldürdüm. Lan öldürmeyin de evrim geçireyim lan. Lan Allah rızası için hayrına öldürme de evrim geçireyim pampa. Abi abi evrim geçireceğim. Ben evrim geçireceğim. Ulan var ya evrim teorisine kafa tutan herkes.
Gel Samet buraya. Buraya gel Samet. Gel buraya Samet.
Nereye geleyim?
VS atacağız gel.
Ne VS'si abi, bende can yok bir şey yok. Evrim geçirmem lazım.
Ben birini öldürdüm mü ya? Öldürmemişim. Ya Samet seni öldürecektim ben. Gel buraya ya.
Abi dur evrim geçireceğim gözünü seveyim.
Ya gel buraya Samet.
Şş, evrim geçirdim. Evrim geçirdim. Şimdi gel. Come on. Come on. Evrimleştim ben kardeş. Menderes abi yakarım seni. Aha vallahi seni yaktım.
Ya niye beni yakıyorsun ya? Hem benden kaçıyorsun.
Abi evrim geçirmem lazım. O yüzden alt kademedeyse ki evrilmemiş şeyleri ezmem lazım.
Abi ateş atıyor adam ya.
Ateş atıyorum ateş. Ama ölmüyor herif. Aha öldürdüm. Tövbe bismillah hadi bakalım. Arkadaşlar evrimleşmeye karşı olmayın lütfen.
Abi adam spider olmuş.
Aa, ben de örümcek oldum abi. Sen hala golem mi takılıyorsun? Aa vallahi adam golem takılıyor.
Aa, spider öldürdüm.
Şimdi kenara bir yere geç, shift'e basıp çök abi. Belli bir barda olduğunda şey atlayacaksın. Evrimleşeceksin.
Ölmeden mi yapmam lazım bunu?
Ölmeyeceksin abi, ölürsen bitti.
Tamam çöktüm bir yere.
Ulan aa arkamdan gelmiş bana vuruyor uyanık.
Aa evrimleştim abi.
Seni uyanık.
Evrimleştim yes.
Hadi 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 hadi. Kimse beni vurmadan, kimse beni vurmadan. Ulan var ya abi evrim teorisinin 3. basamağındayım artık. Creeper oldum. Creeper oldum abi. Etraftan bir blaze sesi geliyor. Şu an var ya bildiğin uzun süreden sonra PvP atıyorum ve birinciliğe doğru koşturuyorum ya. Allah'ım şu lag beni öldürecek ya. Ya kardeş dalga mı geçiyorsun ya? Dalga mı geçiyorsun sen ya? Abi bir şey soracağım. Niye herkes bana vuruyor?
Abi suya düşürdüler beni ya.
Suya düşürürsen Blaze'de erirsin abi.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Suya düşmeyeceksin.
Neredesin Samet? VS atalım gel.
Ben senden iki kategori yükseğim evrimde.
Sen Creeper mısın?
Haddini bil. Yerini bil, yerini. Yerini yurdunu bileceksin abi. Menderes abi.
Kanka bak oradaki bak kaçıyor, evrimleşecek o. Kaçırma onu.
Vuruyorum abi ona.
Aa, öldürdüm birini. Evrimle şeyim. Bırak beni, öldürme.
Evrim geçiremiyorum ki ben. Adam öldüremiyorum. Öyle bir sıkıntım var. Herkes gelip bana dalıyor ya. Abi evrim zincirinin son halkasını sana <laughs> söyleyeyim mi?
Kanka evrimi geçirdim ben.
Örümcek olacaksın o zaman.
Evet, örümcek oldum.
Abi evrim zincirinin son halkası ne biliyor musun? Tavuk.
İyiymiş.
Şaka yapmıyorum, bildiğin tavuk.
Tavukla birini öldüreceksin ha.
Aynen, tavukla birini öldürdüğün zaman kazanıyorsun. Ulan arkadaş var ya, bu kadar kaçarak oynayanlara uyuz oluyorum ya. Kardeş sana evrim mevrim geçirtmeyeceğim ben. Başını al. Evrim yerine baş var, ister mi? Ana! Aha biri tavuk olmuş bile lan. Ne çabuk tavuk oldun sen. Abi herif tavuk oldu. Bir dal daha evrimleşirse bittik. Aha evrimleşti, kazandı herif.
Ulan ben de son evrime geçecektim ya.
Ben Creeper'dan ilerisine gidemedim daha.
Neyse. Olsun, en azından abi ben ikinci evreye kadar gelebildim. O da başarı bence benim için.
Tabii ki.
Kaç dakika olmuş abi, hemen bir bakalım. İstiyorsan 16 dakika olmuş, ne diyorsun? Bir el daha atalım mı aynısından?
Aynen, bir el daha atalım sonra yavaştan kaçalım abi.
Ay zevkliymiş bu ya. Ama ben hep karambole milletin killerini çaldım ha.
Ya abi bana da hep birden fazla adam daldı ya.
<laughs> İyiymiş.
Abi bak ilerleyen zamanlarda da müsait olursak şey oynarız. Saklambaç modunu oynarız. Saklambaç modu çok efsane bir şey abi. Etraftaki nesnelerin kılığına giriyorsun böyle. Hani ister şey ol, TNT ol, ister şey ol böyle hani samanlık ol falan filan. Bir şeyin kılığına girip haritada saklanıyorsun.
toprak falan.
İstediğini olabiliyorsun abi. Bir kılığa girip haritada saklanıyorsun ve karşı taraf seni bulmaya çalışıyor.
10 numara. Üzerine bir kere vurursa bulmuş oluyor değil mi?
Yok, üzerine vurduğunda senin canının gittiğini falan görmesi lazım.
Herhalde. Ya işte o zaman anlıyor sen olduğunu yani.
Aynen. Değişik değişik avcılar var abi. Misal radarlı avcı var. Etrafında biri olduğunda hani hangi nesnenin görünümünde olursa olsun haber veriyor diyor. Burada bir kişi var, iki kişi var diye. TNT'li avcı var. Hani üç tane saman balyası yan yana diyelim. Dördüncü de sensin. Orada dört saman balyası gördüğünde direkt atıyor böyle şeyi, TNT'yi.
İyiymiş ya.
Zıbartıyor seni. Bir de normal amele şey var.
İyiymiş.
Amele ebe var.
Ha.
O da şey yapıyor. Normal her bloğa tek tek vuruyor, seni bulmaya çalışıyor. 6 dakika içerisinde bulamazlarsa kazanan sensin. Menderes abi adama sağlı sollu dalalım.
Ben de kastı.
Bende de kastı. Bana değil, bana değil. Abi ben öldüm.
Aa, öldürdü seni. Aa.
Abi öyle bir kastı ki. Abi sağa sola bir kenara kaç, evrimleşmeye çalış.
Ben şu an meydan muharebesine girdim. 5-10 kişi birden bana dalıyor. Ben şuraya bir yere bir kaçayım da. Evrimleşeyim sağda solda.
Abi adam öldürdü beni, evrimleşemedim ya.
Oh, ben ilk evrimi atlattım. İlk evrimi atlattım abi.
Şerefsiz ya. Ah aldım. Ama bana vermedi kili.
Oha, birisi creeper mı oldu? Yok, örümcek oldu. İlk kademeye geldin mi abi evrimde?
Abi gittim ikinci kademedeki elemanı öldürdüm. Öldürdü beni. So arkadaki ikinci level beni öldürdü.
Abi ortalık çok kim kime dumduma ya. Abi o örümcek benim. O örümceği salın bana. Abi kiralmak da zor böyle. Herkes birbirine dalıyor. Var ya aslında tim gibi gezip birini köşeye sıkıştırıp öyle öldürmemiz gerekiyor. Ben sana söyleyeyim.
Aynen abi. Aynen abi. Gel gel birlikte sıkıştıralım ya.
Kardeş bana bir bulaşma.
Gel ya.
Allah aşkına bana bir bulaşma be. Abi ben evrimleşeceğim, bir örümcek beni kovalıyor. Ya kardeş sen beni salmayacaksın değil mi? Aha saldı. Hadi. Hadi kimse beni görmesin. Hadi. Hadi baba örümcek. Baba örümcek.
Aa evrim geçirdim abi.
Baba örümcek oldu.
Sonunda be. Sonunda.
Abi örümcek oldum ben. Aha gel buraya.
Onda.
Gel buraya, öpeceğim seni şimdi. Ya nasıl öpemedim ben onu ya? Abi herif evrimleşiyor.
Ya beni nasıl öldürüyor bu adam ya? Şerefsiz ya.
Abi senden üst kademedeki evrimleşenler daha çok vuruyor, haberin olsun.
Diyorum.
Canın azalıyor ama daha çok vuruyor. O yüzden elinden geldiğince alt kademedeki adamları ezmeye çalış. Ama alt kademe adam kalmamış, sana öyle söyleyeyim ben.
Abi canı gitmiyor ya. Adamın canı gitmiyor ya.
Kardeş ben salmayacağım seni, kusura bakma. Hadi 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 hadi. Hadi hadi baba Creeper. Baba Creeper. Ben Creeper'ım da abi adam birazdan tavuk olup şey yapacak ya. Dördüncü kademede herif. Sea. Sea kardeş. Sen oradan çıkar çıkmaz örümcek olacaksın değil mi lan? Başında bekliyorum. Başında bekliyorum. Hadi örümcek ol gel. Abi örümcekle beni nasıl kesebildi o? Oha.
Abi baba örümcek. Baba örümcek.
Free evrim dedi.
Baba örümcek.
Adam beni free kesti. Ve bir dal daha evrimleşecek galiba.
Şşş, hocam, hocam ayıp oluyor, ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Bir Creeper'a bir Flamethrower çarpışıyoruz. Menderes abi şunu bir durdur. Evrimleşeyim. Hocam. Hocam.
Aa ben de evrimleşeceğim.
Abi. Abi. Abi ilk defa evrimleştim abi. Evrim zincirinin dördüncü arkasındayım da iki tane tavuk var bak. Her an oyun GG olabilir.
Yeah baba baba Creeper. Sonunda be. Yok Creeper'ın bir öncesi herhalde. Yok Creeper'ım.
Abi şuna yardım etsene bana. Disney, Disney arkanda, bana değil.
<laughs>
Evrimleşemeyeceksin ki yakışıklı. Ben sana ne dedim? Orada adam öldür, ikimiz de rahat rahat evrimleşelim dedim değil mi? Evrim teoremine bile aykırısın abi ya.
Orospu çocuğu. Beni öldürdü abi ya. Ne güzel seni öldürdüm orada ama. <laughs> Güzel.
Evrim teorisine bile aykırısın abi ya. Tavuklar var bak, tavuklar. Haritada tavuklar kill aldığı an bittik biz. Adamlar oyunu GG well played yani aldı. Aha. Abi tavuk evrimleşiyor. Tavuğu salmayın, tavuğu salmayın. Alo. Tavukları saldığınız an bittik abi. Aha. Yine öldüm, yine öldüm. Anasını satayım, bir şey değişmedi ki.
Yes. Bir level daha attım abi.
Abi oyunu aldı herif, oyunu aldı herif.
Harbi mi?
Creeper gözünün önüne bakmadı, gitti tavuğun evrimleşmesine müsaade etti.
Geri zekalı ya. Neyse abi ben de dördüncü level'a ulaştım en azından. Bu da bir başarı.
Aynen aynen. İkimiz de göreceğimizi gördük.
Aynen.
Her neyse abi, burada istersen bölümü sonlandıralım.
Aynen.
Arkadaşlarımıza veda edelim.
Aynen. Aynen arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın.
Artık <laughs> aynen. <laughs> Aynen. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Cümlelerini çok mu kesiyorum abi? Hoşça kalın arkadaşlar.
Yo, problem yok.